Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün çok popüler oyunların çakmalarını oynayacağız. İsterseniz ilk oyunumuza başlayalım. Oyunumuzun adı Zombie Survival Shooter'mış arkadaşlar. Şöyle başlattım oyunu. İlla ki YouTube'da reklamını görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bakalım şu an böyle ilerliyor. Hadi şunu da alalım. Aldık. Bu neymiş? Silah yükseltmesi. Bakalım karakterler gelecek mi? Geldi. Açıkçası ben de YouTube'da sürekli reklamını görüyordum ama gerçek olmadığını biliyordum bu oyunun arkadaşlar. Ama oyun sporda varmış. Güzel. Bayağı bir büyüttük ekibi. Daha büyümüyor galiba. Aynen, bu büyüklükte kaldı. Hadi. Daha büyümüyor. Bunları almanın şey yok. Yani gereği yok artık. Yani almasak da olur. Hatta şöyle yapalım bir. Şuradaki eksileri gidelim. Ha, ama küçülüyorlar yine. Dur şöyle yapalım. Büyütmeye çalışalım en azından ekibi. Birazdan boss gelirse boss'u da görmüş oluruz. Hadi. Evet. Ekip daha da büyümüyor galiba. Tam büyüklüğe ulaştık mı? Ulaşmışız. Şöyle şuraları kıralım da oradan geçelim en azından. O ne, boss mu? Galiba boss. Boss geliyor üzerimize. Hadi. Bak bu kadar kişiyi de öldüremezsek boss'u. Tamam, öldürdük. Evet, ne oldu? Devam mı ediyor? Hayır, bitti. Yani ilk oyunumuz böyleymiş arkadaşlar. YouTube'daki reklamlar kadar güzel değil ama hiç yoktan iyidir. İsterseniz ikinci oyunumuzda devam edelim. İkinci oyunumuz çakma Minecraft arkadaşlar. Bakalım bu nasılmış? Şöyle başlattım oyunu. Evet, böyle bir yerde doğduk. Zıplayabiliyor muyuz? Zıplayabiliyoruz. Yani buna zıplamak denirse. Şu an biz neredeyiz bu arada? Lavda mıyız? Galiba lav. Diyeceğim de bu nasıl lav ya? Bal gibi. Yani lav da lav gibi değil arkadaşlar. Şöyle blokları yine koyabiliyoruz. Farenin tekerleği çalışmıyor blok alıp koymak için. Yani ben oynar mıyım? Çok zorda kalsam yok ya, oynamam. Az önceki oyun bundan daha güzel. Yani az önceki oyunu oynamak daha mantıklı. Bu arada uçuyoruz. Oyunun bug'ını bulduk arkadaşlar. Ha yok, uçma varmış oyunda. Şöyle uçabiliyormuşuz yine Minecraft'taki gibi. Yani idare eder. İsterseniz üçüncü oyunumuzda devam edelim. Üçüncü oyunumuz Subway Surfers'ın çakması arkadaşlar. Subway Surfers İstanbul diye geçiyordu. Bakalım bu nasılmış. Bunu da klavyeyle kontrol ediyoruz.
Bu arada hiç İstanbul'a benzemiyor. Yani polislerin elinde bir tane cop olsaydı, biber gazı olsaydı belki. Şöyle altınları toplayalım. Lan az daha çarpıyordu. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Ama en azından araçların korna çalmasını falan güzel yapmışlar. Yani Subway Surfers'ta böyle bir şey var mıydı bilmiyorum. Daha doğrusu hatırlamıyorum. Önceden oynadım mı Subway Surfers'ı? Bir de sağdan soldan falan da araç geçiyor. O da güzel olmuş. Bu oyun güzel var ya. Android'de falan çıksa oynanır. Güzel, bu oyunu beğendim. Şuradan da atlayalım. Yani güzel oyun. Ama kendini çok tekrar edecek gibi geliyor. Korna çalma lan. Bak korna çalıyorlar. Buradan da atlayalım şöyle. Atladık. Burada bir aracı çarpacağım şöyle. Acaba polis geliyor muymuş? Ona bir bakalım. Yok. Öncekinde polisin şeyi vardı arkadaşlar. Polis gelip tutuyordu Subway Surfers'ın orijinalinde. Bunda öyle bir şey yokmuş. Peki isterseniz sonraki oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Evet, bu oyunumuzda bir motor oyunu arkadaşlar. Şöyle başlatalım. Birinci seviyeden başlayacağım. Bakalım nasıl kontrolleri. Tamam, kontrolleri gösteriyor. Güzel. Grafikleri de güzele benziyor diğer oyunlara göre. Hadi. Gayet hızlıyız şu an. Lan. Aman düşmeyelim. Harika. Daha hızlı. Güzel. 26 saniye oldu. Hadi bakalım. Kaç saniye? Evet, 34 saniyede bitirdik arkadaşlar. Ve 3 yıldızı da aldık. Hadi bunda bir bölüm daha oynayalım. Bu güzelmiş. Bir dakika. Müziği kapatacağım arkadaşlar. Aşırı müzik sesi geliyor çünkü. VFX sesleri falan da çok fazla geliyor. SFX miydi? Bu arada çok güzel oyun. Ben bunu oynarım var ya. Harika. Hadi hediye paketini de alalım. Aldık.
Gerçekten güzelmiş bu arada, bu oynanır. Bak bak, ters takla falan atıyoruz. Gayet güzel oyunmuş arkadaşlar. Bu oynanır yani. Hadi bir seviye daha oynayacağım bunda. Bunu çok beğendim. Yine mi aynı seviye? Ha yok, farklı seviye. Başını aynı yapmışlar sadece. Tren falan geçiyor vay. Güzel yapmışlar gayet. Şöyle bir ters takla atalım. Hadi iki tane attık. XP falan da veriyor. Gayet güzel olmuş bu oyun. Yani bilgisayarda falan çıksa da oynanır bu. Ah be, bu bölümü yapamadık arkadaşlar. Ters takla atacaktım da atamadım. Neyse, hadi son oyunumuzda devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdiki oyunumuzda bir ajanlık oyunu arkadaşlar. İlk görevden başladım. Şöyle adamları vura vura ilerliyoruz. Yeni bir sefere geldik. Bu arada kaplamalar falan yüklenip gidiyor arada. Gördüğünüz gibi. Yani oyunun o konuda sıkıntısı var. Atladık siferi. Bir de gördüğünüz gibi siper sonradan yükleniyor yani. Hani güzel olmuş oyun. Ama hem düşmanlar ateş etmiyor bize. Yani hem de böyle kaplama hataları falan var. Bayağı bir. Baksanıza mesela adam şu an havada duruyor. Vurduk. Tamam. Başka var mı? Yok. Evet, bu görevi tamamladık. Hadi son oyunumuza geçelim artık. Evet, son oyunumuz tabii ki de Squid Game arkadaşlar. Şöyle başlatalım. Daha başlamadan reklam girdi tabii ki. Tamam, oyunumuz başladı.
꽃이 피었습니다.
Durduk. Daha şimdiden vurulanlar oldu.
꽃이
Hadi. 48 saniye. Biz niye bale yapacakmış gibi duruyoruz peki?
꽃이 피었습니다.
Baksanıza hep aynı şekilde duruyor.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Bayağı bir kişi elendi. Güzel.
꽃이
Bu arada level 2'deymişiz.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Ve bitirdik. Hadi.
피었습니다.
Evet. Seviyeyi geçtik arkadaşlar. Şöyle next diyelim. Yine reklam. Yine mi aynı bölüm? Yani bu da çok tekrar ediyor galiba arkadaşlar. O zaman videoyu yavaştan sonlandıralım isterseniz arkadaşlar. Bugün YouTube'da ve internette çok popüler olan oyunların çakmalarını oynadık. Umarım videoda sizin hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tür video için kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın.